Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Beğeni'den Bekircan Arslan. Bugün sizlere Drivers Motors iki Drivers Motor ikiyi tanıtacağım. Yani bu bir inceleme. Evet, böyle bir oyun, e, kontrolleri değiştirebiliyorsunuz. Solda bir fren yapmış. Burada şoför var. Sol üstte bir e, pause yerleri var. E, health. O, o health e, sıfıra düşünce yani beyazları şey oluyor. E, araba çarpılır ve gördüğünüz gibi. Oyun bence güzel bir oyun. Ben şimdi video çektiğim için reklam video bir buçuk dakika olacak. otuz saniye. Size bir güzel yarış yapayım. Bu da şu açık kalsın. İşte bir otuzda videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Umarım kazanırım. Gördüğünüz gibi ben bunu e, bayağıdır bir oynuyorum. Sırf e, incelemek için tekrar yükledim yani, yoksa telefon gigabyte biraz azaldı. Gördüğünüz gibi kasmalar yaşıyor bazen yani. Telefon oyunda da megabyte e, fazla bir megabyte değil. E, oyun güzel e, bana göre. Yani yüklemenizi tavsiye ederim. Fazla da bir megabyte yok. O yüzden güzel bir oyun. Ee, bu videomuz bu kadardı. Arabalar da güzel yani. Bu videomuz bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ee, bir dahaki video görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Yorum ve like'larınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.